Ne bileyim, sanki her şey üstüme geliyor.
Buna emin ol ki yalnız sana değil.
Tabii de sorun Yaman.
Yaman mı?
Hayır, aslında sorun bende. Annelik çok tuhaf bir şey. Yaman'ı doğurduğumdan beri sanki şuramda bir şey var. Her şey yolundayken bile bir endişe hissediyorum. Biliyorum sana tuhaf geliyor.
Haklısın. Biraz böyle galiba.
Evet, galiba böyle bir şey. Ama becerip beceremediğimden emin bile değilim.
Bence sen çok iyi bir annesin.
Umarım öyledir. Yaman'ın babası öldüğünden beri çok zorluk çekti. Yaman belli etmiyor ama sanırım onu çok üzdü. Çok içine kapanık bir çocuk. Yani zaten hep öyleydi ama son günlerde daha da sinirli davranmaya başladı. Yeni yeni korkular çıkardı başıma.
Benimle yani bir ilgisi var mı sence?
Bilmiyorum Levent. İnan bana gerçekten bilmiyorum. Seninle olan arkadaşlığım bana çok iyi geliyor ama Yaman benim için her şeyden önemli. Hayatımdan bile.
Tabii.
Onun için her zaman her şeyin en iyisini yaptığımdan emin olmalıyım. Yani bir süre ara vermeliyiz.